Çocuklar merhaba. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Bilgimizi paylaşıyoruz ve çoğalıyoruz. Bugün ne yapıyoruz öğretmenim? Bugün hakları yapıyoruz. Kimin haklarını yapıyoruz öğretmenim? 4. sınıfların sosyal bilgi dersinden çocuk haklarını göreceğiz. Öğretmenim bizim çocuk haklarımız mı var? Varmış. Gerçekten mi? Evet evet gerçekten varmış sizin haklarınız. Hadi öğrenelim. Öğrenin ama sakın bunu kullanmayın ha. Ama hakkınızı savunun çocuklar. Nedir öğretmenim bizim hakkımız? Çocuklar, çocuk hakları. İnsanlar doğuştan eşit bir şekilde dünyaya gelir. Eşit bir şekilde. Temel haklarımız vardı. Neydi bunun? Beslenme hakkımız vardı. Barınma hakkımız vardı, giyinme hakkımız vardı ve güvenlik haklarımız vardı. Bunlar bizim temel haklarımızdı. Ama öğretmenim biz çocukların biraz daha fazla hakları varmış. Siz çocuklar kimsiniz? Siz çocuklar 18 yaşından küçük olanların hepsi çocukmuş. Aa öğretmenim demek ki 18 yaşından küçük herkes çocuk muymuş? Çocukmuş. Çocuklar 18 yaşına kadar her insan ne sayılırmış? Çocuk sayılırmış. Hadi bakalım şu haklarınızı bir görelim. En sevdiğiniz bir hakkınız var. Nedir o hakkınız? Oyun oynama hakkınız var. Oyun oynamayı sever misiniz? Tabii ki seversiniz. Daha sonra arkadaşlar çocuklar ırk, renk, cinsiyet, dil ya da başka düşüncelerden dolayı ayrıma tabi tutulamaz. Yani sen Fransızsın, sen Çinlisin, sen Türksün. Bunlara ayrım yapılamaz. Tamam mı arkadaşlar? Çocuklara hiçbir şekilde ayrım yapmıyoruz. Onlar hepsi nedir? Birer melektir. Neymiş? Melektir. Arkadaşlar her çocuğun isim hakkı alması vardır. Dünyaya geldiğiniz zaman sizin bir vatandaşlık hakkı, hangi ülkede doğmuşsanız o ülkenin vatandaşlık hakkına sahip olursunuz. Nedir öğretmenim vatandaşlık hakkı? Yani o ülkenin bir bireyisiniz. O ülkede bir isim alırsınız ve bir kimlik kartınız olur. Vatandaşlık hakkı neymiş arkadaşım? Vatandaşlık hakkı. Daha sonra çocuklar, devletler çocukları yasa dışı yollarla ülke dışlarına çıkarılıp geriye döndürülmesi halleriyle mücadele için önlemler alırlar. Çocuklar, çocukların özgürlüklerine yoksun edilmemesi lazım. O zaman bu ne hakkıdır? Özgürlüklerden yoksun bırakmama hakkıdır. Ne hakkıymış? Özgürlüklerden yoksun bırakmama. Var mı başka hakkımız çocuklar? Bakalım. Çocuklar her türlü tehlikeli işte eğitimine zarar verecek, sağlığını olumsuz yönde etkileyebilecek işlerde çalıştırılmaması karşı korunma hakkı. Yani çalışmama, çalıştırılmama hakkı neymiş? Çalıştırılmama.
Siz zorla bir yerde çalıştırılamazsınız çocuklar. Çünkü sizler henüz küçüksünüz. Gelişiminize, büyümenize ihtiyacımız var. Bir sonraki maddeye geçelim. Zihinsel ya da bedensel engelli çocukların toplumsal yaşama etkin biçimde katılmasını kolaylaştıracak önlemlerin alınması devletin görevidir. Çocuklar, özel sınıflarımız var okullarda, hatırlıyor musunuz? Özel alt sınıflarımız. O çocuklar bizim için özel. Devletimiz de onlar için ne yapması lazım çocuklar? Onlar için şartları genişletmesi lazım. Onların sınıfına bakıyorsunuz oyuncaklar var. Onların sınıfına bakıyorsunuz 3-4 kişi. Onları yalnız bırakmamamız lazım. Bazılarını görüyorum teneffüste onlara gülmeye kalkıyor. Sakın böyle bir şeye kalkışmayın. Çünkü ne diyoruz? Her birey bir engelli adayıdır. Her birey bir engelli adayıdır. Ben o çocuklara engelli demiyorum. Özel birey diyorum. Ama buradan çarşıya gittiğiniz zaman bir kaza geçirip ayağınızı kaybedebilirsiniz çocuklar. Onun için zihinsel ya da bedensel engelli çocukları da korumalıyız çocuklar. Bakalım çocuklar başka bir hakka. Anne babası ayrı devletlerde oturan bir çocuk olağanüstü durumlar hariç hem anne hem babası ile düzenli olarak görüşme hakkına sahiptir. Yani bu nedir arkadaşlar? Ailesiyle yaşama hakkı. Ailesiyle yaşama hakkı, yani ailesini görme hakkı arkadaşlar. Anlaştık mı? Başka hakkımız var mı öğretmenim? Var. Her çocuk eğitimini tam yapabilmesi için desteklenmelidir. Maddi durumu zayıf olan çocukların eğitimini devlet karşılamalıdır. İşte bu da çocuğun ne hakkıdır? Eğitim hakkı. Yani çocuk ben okumak istiyorum denildiği zaman çocuklar okutulacak. Zorunlu olarak eğitim faaliyetleri yapılacak. Yani zorla alıkonulup okulundan uzaklaştırılmayacak. Bir hakkımızda neymiş çocuklar? Eğitim hakkı. <clears throat> Çocuklar, çocuğun kendini ilgilendiren her konuda görüşlerini serbestçe ifade etme hakkını vardır. Ne yani bu ne hakkı öğretmenim? Düşüncelerini açıklama hakkı, düşüncelerini ifade etme hakkı. Düşüncelerini ifade hakkı neymiş? Düşüncelerini ifade hakkı. Ya öğretmenim ben fikrimi söylüyorum, sus sen otur. Değil çocuklar, evde kararlar dahi alınırken sizin fikirlerinizi de soruyor aileleriniz. Ama siz bazen fazla öne çıkıyorsunuz. Tamamen benim dediğim olsun istiyorsunuz ama buna da müdahale etmemiz lazım arkadaşlar. Çocukların düşüncelerini özgürce açıklama hakkı vardır. Yani düşüncesini de o da paylaşabilir bizimle. Çocuk deyip geçmeyeceksiniz. Bir bakacaksınız ki o fikirler daha da mükemmel, büyüklerden daha güzel fikirler ortaya çıkabilir. Devam edelim arkadaşlar.
Devletler çocuğun dinlenme, boş zaman değerlendirme, oyun oynama ve yaşına uygun eğlenceler düzenleme, sanatsal yaşama serbestçe katılma hakkına tanırlar. Yani bu da ne hakkı arkadaşlar? Dinlenme ve oyun hakkı. Hem dinlenme hem oyun hakkı arkadaşlar. Yani bir çocuk da sanatsal olarak da kendini geliştirmesi lazım, eğlenmesi lazım. Çocukların dinlenme ve oyun hakkına da yine bahsetmiş oluyoruz. Başka ne var hocam? Yaşamak her çocuğun temel haklarıdır. Aa! Ve herkesin ilk görevi çocukların yaşamlı hakkını korumaktır. Çocuklar, yan tarafımızda savaş var Suriye'de. Binlerce, milyonlarca Suriyeli çocuklar geldi. Görüyorsunuz sınıflarımızda da var. Onların yaşama hakkı var. Yani bu nedir? Savaştan kaçma hakkı. Savaştan kaçma hakkı. Çocuklar, çocuklarla savaş olmaz. Çocuklarla barış olur. Baktığımız zaman bizler ne yaptık? O çocuklara yıllarca baktık. Ama bir kapılarımız açıldığı zaman ne oldu? Çocukları hiçbir şekilde çocuk büyük Yunanistan çocuk büyük ayrımı yapmaksızın hepsine gaz bombaları falan müdahale etti. Ama çocukların ne hakkı var arkadaşlar? Yaşama hakkı var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çocukların bedensel ve ruhsal yönden örseleyecek hiçbir yaklaşıma izin verilmez. Yani şiddetten korumamız lazım çocuklar. Öğretmenim şiddet illa böyle mi? Hayır, öyle değil. Sözlü şiddet de var. Çocuğa devamlı sen gerizekalı, ahmak, aptal dersen, beceremez dersen o çocuk da otomatikmen ne olur? Şiddet, sözlü şiddet uygulamış olursun. O zaman çocuklara şiddet de uygulamıyoruz çocuklar. Her çocuğun sağlık hizmetinden yararlanma hakkı vardır. Yani ne hakkı? Sağlık hakkı. Yani çocuklara deyip de sen hastanede para ver falan diyemiyoruz. Çocuklar 18 yaşına kadar ücretsiz bir şekilde muayene olacaklar. Devam edelim arkadaşlar. Çocuk hakları bütün çocuklar içindir. Doğum yerleri, konuştukları dil ne olursa olsun fark etmez. Büyüklerinin inançları ya da görüşleri nedeniyle hiçbir çocuğa ayrım yapılamaz. Örneğin baktığım zaman bugünlerde Hindistan'da Müslüman çocuklarına şiddet uyguluyorlar. Yani çocuklar, arkadaşlar, yani onlara anlatmak istiyoruz ama sözümüzü nasıl duyacaklar bilmiyorum. O çocukların suçu ne? Yani babaların suçu ne? O ayrı bir durum ama o çocukların suçu nedir? Devam ediyoruz çocuklar. Yani hiçbir şekilde de eşitlik, yani eşitlikten buraya da eşitlik diyebiliriz çocuklar. Çünkü o O dine sahip çocuklara farklı davranıp bu dine sahip çocuklara farklı davranmak eşitlik değildir çocuklar. Her çocuğun ailesinden yoksun kaldığında ya da aile ortamı onun için uygun olmadığında devletten özel koruma ve yardım alma hakkına vardır. Çocuklar, siz bir aile, bir evdesiniz. Maalesef sizlerin evinizin, inşallah sizlerin evinizin öyle bir durum olmadığını düşünüyorum. Ama çocuk annesinden babasından anlamsız yere devamlı şiddet görüyorsa devlet buna ne yapar? Müdahale eder. Dur hemşerim der. O çocuğu ver bakalım der bize der. Sen bu çocuğa şiddet uyguluyorsun. Bu çocuğa bakmıyorsun der. O zaman ne olur arkadaşlar? Çocuğu alırlar, devletin bazı kurumlarına koyarlar. Belki başka ailelere çocuk edinmesine sebep olurlar. Yani bir çocuğun nedir? Ailesiyle yaşama hakkı var. Ailesiyle yaşarken ailesi koruması gerekir arkadaşlar. Çocuklar, her çocuğun barış ortamında yaşama ve savaşlardan korunma hakkı var demiştik. Yine arkadaşlar aynısını şey yapalım. Öğretmenim siz hep bir şeyler bahsettiğinizde bunları nereden bileceğiz? Bu kanunlar neyle mevcut arkadaşlar? Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarıyla, Çocuk Sözleşmeli, Çocuk Hakları Sözleşmesi ile. Sözleşme 20 Kasım 1989 tarihinde kabul edilmiş. Türkiye dahil olmak üzere 142 ülke kabul etmiş. Yani 142 ülke bu kanunu, bu kuralları kabul ediyor. Türkiye bu sözleşmeyi 1995'te uygulamaya başlamıştır. Arkadaşlar bu sözleşmeyi Birleşmiş Milletler neymiş? Birleşmiş Milletler almıştır. Birleşmiş Milletler. Bu sözleşmenin adı Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'dir. İnternete yazdığınız zaman bir sürü hakkınız olduğunuzu göreceksiniz. Bu Türkiye 142 ülke kabul etmiş. Türkiye ne zaman kabul etmiş bunu? 2 Ekim 1995'te ve bu 20 Kasım Çocuk Hakları Günü olarak kutlanıyor arkadaşlar. Neymiş? 20 Kasım Çocuk Hakları Günü oluyor. Hadi bakalım biraz da gelelim bunu biraz da etkinliklere. Çocukların haklarını korumak ilk önce ailenin görevidir. Çocuklar, çocuğun hakkını ilk önce aile koruyacak. Daha sonra aile koruyamıyorsa devlet sahip çıkacak. Yani o zaman bu nedir? Bir, doğru. İki, eğer aile çocukların haklarını koruyamazsa az önceki söylediğim cümle devlet tarafından korunmak zorundadır. Ne yapacak? Baktım çocuğun hakkını sen savunamıyorsun. Çocuğa daha fazla zarar veriyorsun. Aile, devlet nedir? O çocuğu seni kendi elinden alır çocuklar. Bu da doğru. Her yıl 23 Nisan'da Dünya Her yıl 23 Nisan'da Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır. Hayır, 23 Nisan'da kutlanmaz. 20 Kasım'da kutlanır. Yani bu yanlış çocuklar. Çocuklar kendileri isterlerse yaz tatilinde, ücret karşılığında bir işte çalışabilirler. Evet arkadaşlar, kendileri isterse, ailesi buna uygun görürse, gelişimi için de ben de katılıyorum, bir işte çalışabilirler. Çünkü çocuk paranın kıymetini o zaman anlayacak. Çalışmanın kıymetini anlayacak. Türkiye çocuk haklarına dair sözleşmeyi imzalayarak çocukların haklarını korumaya söz vermiştir ve yerine getirmeye çalışmaktadır. Doğru arkadaşlar. Anne ve babasının uygun görmesiyle 18 yaşından küçükler evlendirilebilir. Biz buna yanlış diyoruz çocuklar ama 17 yaşında bazen anne baba izin verildiği zaman, hakim de uygun gördüğü zaman evlendirebilirmiş. Ama siz evliliği sakın düşünmeyin. Maddi durumu iyi olmayan çocukların tüm eğitim masraflarını kim karşılar? Devlet karşılar çocuklar. Devam edelim bakalım. Burada bir olay var. Ben henüz 16 yaşına girdim. Ne diyor? Hangi haklar çiğnenmiştir diyor. Bakalım. Liseye gitmem gerekirken babam beni okula göndermiyor. Ha, babam liseye gitmem gerekirken babam beni okula göndermiyor. Ha, o zaman eğitim hakkı alınmış. Eğitim hakkı alınmış. Her gün caddelerde mendil satıyorum. O zaman nedir? Çalışmama hakkı elinden alınmış. Ayrıca bu yaz kendimden çok büyük birisiyle evleneceğim. Hayda. Bu kızın özel hayatı korunma hakkı. Ayrıca keşke annem yanımda olsaydı, beni korur ve babamın yaptıklarına izin vermezdi. Şiddet. Şiddetten korunma hakkı nedir arkadaşlar? Şiddetten korunma neymiş? Şiddetten korunma hakkı. Devam edelim bakalım çocuklar etkinliklerimize. Şimdi burada boşlukları dolduralım bakalım. Dünyadaki bütün ülkelerin temsilcilerin katıldığı örgüt nedir bu? Birleşmiş Milletler. Her yıl 20 Kasım günü kutlanır. Ne kutlanırdır? Dünya Çocuk Hakları Günü, unutmuyoruz. 18 yaşından küçük bütün bireylere ne denir? Çocuk denir.
Çocuk haklarını garanti altına alan ve koruyan belge nedir? Çocuk hakları dair sözleşmedir. Devam ediyoruz. Anne ve babanın çocuklarını korumalarını koruyamazsa çocuklara yardımcı olan kurum hangisidir? Tabii ki devlet babadır. Çocuklara gereken ilgiyi göstermemek onları ihmal etmektir. Onlara gereken ilgiyi göstermezsen ihmal edersin arkadaşlar. Gelelim bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki çocukların hangi hakları çiğnendiğini yazalım. Tatil geliyor. Babam bana kavşaklarda mendil sattıracak. Çalışmama. Neymiş? Çalışmama. Çocuk çalışmak istemiyor. Ödevlerimi de yaptım. Hava da güzel ama annem dışarı çıkmama izin vermiyor. Oyun hakkı. Ben liseye gitmek istiyorum ama babam izin vermiyor. Kızlar çok okumaz diyor. Eğitim hakkı. Annemle babam boşandılar. Babamı İran'a gönderdiler. Onu çok özlüyorum. Ailesiyle yaşama hakkı neymiş? Ailesiyle yaşama hakkı. Kimse benim fikirlerime önem vermiyor. Hadi bana söz hakkı vermiyorlar. Kuzum ağlama. Senin ne hakkın var? Düşüncelerini ifade etme hakkın var. Neymiş? Düşüncelerini ifade hakkı. Devam edelim bakalım çocuklar. Gelelim buradaki son etkinliğimiz çocuklar. Şu buradaki çocuklar arkadaşlar baktığımız zaman Afrika nedir arkadaşlar? Ne hakkı vardır? Yaşama hakkı vardır çocuklar. Bu çocukların yaşama hakkı vardır. Devam edelim. Burada ne var çocuklar? Ailesiyle yaşama hakkı vardır. Buraya baktım. Düşünüyor. Yani düşüncelerini ifade etme hakkı vardır. Neymiş? Düşüncelerini ifade hakkı. Devam ediyoruz. Tabii ki kuzular oyun oynuyor. Oyun hakkı. Of, ayak ayak üstüne atmış. Dinlenme hakkı. Okul ortamı tabii ki nedir? Ne hakkıdır? Eğitim hakkı. Arkadaş ne hakkı? Arka çocuklar zorla çalıştırılıyorsa çalışmama hakkı. Ve baktığım zaman çocuk bir hapishanede gibi özgürlüklerinden yoksun bırakılma hakkı. Özgürlüklerinden Yoksun bırakma. Çocuklar, yazıları hızlı yazıyorum. Ders yetiştirmek için uğraşıyorum. Bunun bir de yüklemesi var. Çok zaman alıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Evdeki Mektep buraya kadar, sonuna kadar izleyin. Like'ları vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.